Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, çok lezzetli bir ıspanaklı gözleme ile karşınıza geldim. Hadi hemen başlayalım. 2,5 su bardağı ılık suyu kabımıza alıyoruz. Üzerine bir paket instant maya ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı şeker ilave ettikten sonra 5 dakika kadar bekletiyoruz. Güzelce aktif olmasını sağlayalım. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü 200 milimdir. Klasik su bardağı kullanıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilavesini gerçekleştirelim. Ardından un ilavesini gerçekleştiriyoruz. İlk aşamada 5,5 su bardağı ekliyorum. Geri kalanını yoğurdukça ilave edeceğim. Bu aşamada dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz ilavesini gerçekleştiriyorum ve yoğurmaya başlıyoruz. Toplamda 7,5 su bardağı un kullandım. Unu muhakkak kontrollü ekleyin. Un miktarından ziyade hamurun kıvamı daha çok önemli. Yoğurduktan sonra zaten kıvamını size göstereceğim. Bu arada videomu sonuna kadar izlerseniz tüm püf noktalarını görmüş olursunuz ve gerçek sonuca da ulaşmış olursunuz. 7,5 su bardağının 7 su bardağını ekledim. Yarımını da hamuru toparlarken kullanacağım. Bu arada açılacak olan hamurları çok iyi yoğurmamız lazım ki o elastikiyet ortaya çıksın ve açımımız kolay olsun. Ancak poğaçalar için bu geçerli değil. Daha az yoğrulması gerekiyor. Sadece birleşmesi yeterli. Şimdi elimizi yıkıyoruz ki elimize yapışan o hamurlar daha fazla un ihtiyacı hissediyormuş gibi olmasın. Böyle elimizde hamur olduğu zaman daha çok un ekliyoruz ve hamurun kıvamı kaçıyor. Bu yüzden ellerimizi muhakkak yıkıyoruz. Altına ve üstüne un serperek yoğurma işlemini gerçekleştirelim. Olabildiğince elimizin iç kısmını kullanalım hamur yoğururken. Daha önce de belirttiğim gibi toplamda 7,5 su bardağı un kullanmış oldum. Ele yapışır, yumuşak bir hamur olacak. Güzelce yoğuruyoruz. Bu arada oynatma listelerinden yemek tarifleri, çorba tarifleri, tatlı tarifleri, kahvaltılık tariflerine kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca sayfamı aynı isimli Instagram sayfasında da bulabilirsiniz. Videomu buraya kadar da izlediyseniz beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Abone olursanız ve zil tuşunu açarsanız tarifler size hemen ulaşır arkadaşlar. Evet, daha önce de belirttiğim gibi çok iyi yoğurmamız lazım. Yaklaşık 4-5 dakika kadar hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışır bir kıvam oldu. Şimdi hamuru yoğurduğum kaba biraz un serpiyorum ve hamuru oraya alıyorum. Üzerine buzdolabı poşeti geçiriyorum ve temiz bir bezle kapatıyorum. Yaklaşık 45 dakika kadar mayalandırıyoruz. Eğer ki aceleniz varsa fırınınızı 50 derecede ısıtın ve ısıyı kapatın.
Hamuru da içine koyun. Daha hızlı mayalanma gerçekleşecektir. Bu arada da biz iç harcını yapmaya başlayalım. 1 kilo ıspanağı güzelce ayıkladım, yıkadım ve doğradım. 3 adet soğanı da yemeklik bir şekilde doğruyoruz. Muhakkak çiğden yapmanızı tavsiye ederim. Ispanağın o tadını daha bir alıyorsunuz. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilavesini gerçekleştirdikten sonra ıspanağı ve soğanı iyice ovuyoruz ki yumuşasınlar. Pişim daha kolay olsun. Çok iyi ovmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel ovdum. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz biber ve 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ilavesi gerçekleştiriyorum. Son olarak da toplamda 300 gram lor peyniri kullandım. Siz dilediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Elinizde bulunan peynirle de yapabilirsiniz. Ayrıca iç harcını patatesli, patlıcanlı, kıymalı da yapabilirsiniz. Ben daha önce patlıcanlısını yaptım. O da çok lezzetli oldu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Güzelce karıştırdıktan sonra artık iç harcımız hazır. Mayalanan hamuru poşetinden ayırıyoruz. Keşke bu kısımda sıvı yağ ya da un serpseydim çok daha iyi olurdu. Yapışmazdı. Bu kısımda atlamışız. Bazen mutfakta böyle şeyler olabiliyor. Böyle kusursuzmuşuz gibi zannetmeyin. Un serptiğim tezgaha mayalanan, hatta çok güzel mayalanan hamuru alıyorum. Üzerine de biraz un serpip rulo haline getiriyorum. Ayrıca bezeleri koyacağım tepsiyi de unluyorum. Biraz yoğurduktan sonra rulo haline getiriyorum ve ikiye bölüyorum. Toplamda 21 adet beze elde ettim. Siz tavanızın büyüklüğüne göre bu bezeleri çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Hepsi eşit olacak şekilde bezelemeyi gerçekleştiriyoruz. Bezeleri unladığımız tepsiye alıyoruz ve üzerini kapatıp 10 dakika kadar bekletiyoruz. Tabi bu mutfağınızın ısısına göre değişkenlik gösterir. 5 dakikada da bekletebilirsiniz. Ön maya gibi düşünün bunu. Evet, bezemizi alıyoruz. Altına ve üstüne un serpiyoruz. Olabildiğince sadece bu kadar un ekleyelim. Yani bir yemek kaşığı üzerine bir yemek kaşığı altına olacak şekilde. Tabii eğer yapışırsa ufak ufak unlayabilirsiniz. Biraz büyüttükten sonra kenardan alıp güzelce açıyoruz. Eğer fazla unu varsa muhakkak bu şekilde yapıp fazla unundan arındırıyoruz. Fazla unundan arındırdığımız yufkamıza iç harcını koyuyoruz ve D şeklinde kapatıyoruz. Dilerseniz kenarlarını ruletle de kesebilirsiniz ama bence gerek yok. Elimizle sıkıca bastırıp yumuşak bir hamur olduğu için zaten hemen yapışır. Hop, pişirmeye geçiyoruz.
Çok iyi ısıttığımız tavayı, ateşimiz harlıda bu arada, alıyoruz ve güzelce pişirmeye başlıyoruz. Bir yandan da oda ısısında olan tereyağımız var. Onunla da yağlayacağız. Sık sık çevirmeye özen gösterelim. Göz göz olduktan sonra artık hamurumuz pişmiş demektir. Bu arada diğerlerini yaptığım için ocağım battı doğal olarak. Ben bunu iftar saatinde yaptım. Çocuklarım da çok sevdi, eşim de çok sevdi. Maliyeti düşük ama lezzeti yüksek olan bir tarif. Biraz zahmetli gibi gözükse de başladığınızda eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Püf noktaları kaçırmamak için tarifimi sonuna kadar izlemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Göz göz olduktan sonra tereyağı ile yağlıyoruz. Bu arada dediğim gibi ateşimiz harlıda. Harlıdan belki bir tık düşük de yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin hızınıza bağlı. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Altını kontrol edelim. Eğer altı da tamamsa yağladığımız kısmı diğerlerinin üzerine çeviriyoruz ve bu kısmı da güzelce yağlıyoruz. Bezelerimiz bitene kadar bütün işlemi böyle yapıyoruz. Ben bir yandan açıp bir yandan da pişirdim. Evet. İncecik hamuruyla, yoğun lezzetiyle ıspanaklı gözlememiz hazır. Çok sevildi, çok beğenildi. Patlıcanlısını da yaptım. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşaklığı, inceliği şimdi göreceksiniz. Bakın, yumuşacık ve incecik bir hamuru var. Bu lezzeti tatmanızı inanın çok çok isterim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.